Dostlar merhaba. Çok güzel bir geometri sorusu çözeceğiz. Kanalda çözülmesini istediğiniz soruları açıklama kısmındaki linkten bana gönderebilirsiniz. Şekilde sekiz birim ve on iki birimlik kenar uzunlukları verilmiş, açıortay ve diklik verilmiş. B F eşittir F C olduğuna göre E F doğru parçasının uzunluğu kaç birimdir? Soruyu önce kendiniz çözmeyi deneyin. üç saniye içinde çözüme geçiyorum. Herhangi bir soruda açıortay aynı zamanda yükseklikse aklımıza direkt bir ikizkenar üçgen gelmeli. C E ve A B'yi uzatırsam ikizkenar üçgeni ortaya çıkarmış olurum. Öyleyse C E'yi ve A B'yi uzatalım. Buradaki fazlalıkları kaldıralım. A K C üçgeninde açıortay aynı zamanda yükseklik olduğuna göre A K eşittir A C'dir. Öyleyse A K da on iki birim olmak zorundadır. Bu durumda K B doğru parçasının uzunluğu dört birim olur. A E uzunluğu aynı anda hem açıortay hem de yükseklik olduğuna göre aynı zamanda bu bir kenarortaydır. Öyleyse K E eşittir E C olmak zorundadır. Orijinal şeklimize geri dönelim. Soruda B F eşittir F C olarak verilmiş. Buradaki fazlalıkları kaldıralım. B F eşittir F C'yi şekil üzerinde gösterelim. E F doğru parçası aslında orta noktaların birleştirilmesiyle oluşan bir doğru parçasıdır. Öyleyse K B ile E F birbirine paralel olmak zorundadır. Buradaki benzerlikten X uzunluğunun direkt iki olduğunu görebiliriz. Soruyu farklı bir yoldan şu şekilde çözebiliriz. K B'nin E F'ye paralel olduğunu ispatladıktan sonra E F doğru parçasını uzatalım. F noktası orta nokta olduğuna göre E F paralel K A olduğuna göre L noktası da orta noktadır. Öyleyse A L eşittir L C eşittir altı birimdir. Burası doksan derece olduğu için ve E L kenar ortayı olduğu için burada bir muhteşem üçlü vardır. Öyleyse E L de altıdır. Yine orta noktaların kesişiminden dolayı L F uzunluğu A B uzunluğunun yarısı olmak zorundadır. Öyleyse L F uzunluğu dört birim olur. Bu durumda x artı dört eşittir altı birimden x eşittir iki birim olarak bulunur. Biraz daha zor bir çözüm yöntemi var. Yine E F paralel B A ispatladıktan sonra A B C üçgeninde açıortay teoremini kullanabiliriz. A B bölü B D eşittir A C bölü C D'dir. Öyleyse B D uzunluğuna sekiz K diyebiliriz. B D uzunluğuna sekiz K dersek D C uzunluğuna da on iki K demek zorundayız.
Sayıları sadeleştirelim. Buralara dört K ile altı K diyelim. B C uzunluğunun tamamı Y olsun. Öyleyse Y eşittir dört K artı altı K'dır. Yani Y eşittir on K'dır. F noktası orta nokta olduğuna göre B F uzunluğu beş K olmak zorundadır. Öyleyse şuradaki D F uzunluğu bir K olmak zorundadır. Dolayısıyla F C uzunluğu da beş K olmak zorundadır. Paralellikten dolayı buradaki kelebek benzerliğini görüyoruz. Benzerlik oranı K'ya dört K olduğundan dörde birdir. Öyleyse E F uzunluğu B A uzunluğunun dörtte biri olmak zorundadır. X eşittir sekiz bölü dörtten X eşittir iki birim olarak yine bulunmuş olur. Video hoşunuza gittiyse videoların devamı ve daha iyi videolar için beğeni atmayı, yorum yazmayı, kanala abone olmayı ve Instagram'dan takip atmayı unutmayın. Sonraki videoya kadar hoşça kalın.